Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Aslı Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde yine birlikteyiz. Bugün dersimize spor ile başlayalım çocuklar. Önce tek bir şekilde oturalım. Her iki elimizi iç içe geçirerek avuç içi karşıyı gösterecek şekilde uzatalım. Ve ona kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı şekilde avuç içi tavanı gösterecek şekilde yukarıya kaldıralım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, rahatladık değil mi çocuklar? Çocuklar, yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Bayramımızın yüzüncü yılını kutlayacağız. Hadi şimdi hep birlikte yirmi üç Nisan şarkısını söyleyelim.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir gün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdum biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Evet çocuklar, bayramımız kutlu olsun. Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.